Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle zerdeçal deneyi yapıyoruz.
Evet.
Ben şimdi
Evet, ma malze ama hayır, önce malzemelerimiz neler?
bir tane zerdeçal, bir tane su, bir tane de ışık lazım.
Evet. Bugün biz Günalp ve Zümra ile zerdeçal deneyi yapıyoruz. Değil mi?
Ama çok güzel oldu arkadaşlar.
Ben şimdi ışığı kapatıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, çok güzel olacak.
Tam ışıl ışıl olduk.
Şimdi birazcık da kapıyı örtelim.
Işıl ışıl mı olacak?
Tam yengem gibi olduk. Altın olduk.
Önce ama flaşı yakmamız gerekiyor. Flaşı yakmadan önce keşke ışığı ondan sonra kapatsaydın.
Şöyle.
Tamam. Bir dakika ben yardım edeyim. Şöyle yan telefonu şöyle yan çevir.
Tamam. Şöyle suyumuz burada. Zerdeçalımız burada. Şu an çok heyecanlıyım.
Evet.
Edine gideş. O yoğun ışıl ışıl oldu.
Biraz dur bakalım Günalp. Işığı ayarladık mı düzgün? Evet.
Tamam. Dökeyim mi?
Dört.
Döküyorum.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Bakın. <gasps> Çok güzel.
Bakın arkadaşlar. Bugün
Nasıl oldu Zümra?
Çok güzel oldu. Tam istediğim yer. Aldım.
Altın.
Evet, aldım.
oy en üstteki de düştü.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi?
Aşağıda şu an bir şeyler oluyor yani. Bir şeyler çıktı ama ne olduğu belli değil.
Biraz daha eklemek ister misin?
Biraz daha ekleyelim.
Evet.
Çok olmasın.
Şu adına dedim. Tam istediğim yer oldu değil mi anne?
Evet, sen çok seviyorsun bu rengi değil mi Zümra?
Evet.
Sarı.
Bir de ben rengi yapıyordum.
En üstteki düşecek. Bakın düştü.
Çok güzel oldu.
Bulut düştü az önce.
Hiç böyle yapmıyorduk arkadaşlar.
Evet, şöyle yakın gör. Evet, bu hiç böyle bir deneyler yapmıyorduk. Artık kanalımıza böyle deneyler yapacağız değil mi?
Evet.
Bugün de böyle yapalım.
Evet.
Bir kere daha dökelim.
Bu son olsun bence.
Ya dede bu ve gerekiyor. Bu ve
Ama suya sokmaman gerekiyor kaşığı. Oo, çok güzel oldu.
Oo.
İlk önce bu var. Sonra şuyu koyuyoruz dedi ona. Sonra bunu dökmeye başlıyoruz. Oluyor. Ne güzel.
Evet, evet çok güzel oluyor. Şimdi ışığımız, ışığımızı yakabiliriz ve arkadaşlara veda edebiliriz.
Bayağı da doldu.
Evet.
Buraya kadardı çünkü. Işığımızı yak.
Çok güzel oldu değil mi Zümra?
Ve görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz ar-
Abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu yanındaydı anne.
Evet.